Merhaba. Bugün kafeye geldik. Birazdan kahvelerimiz gelecek. Yanımda annem var. Ne yapıyorsun?
Merhaba. İşte bir değişik gün geçirelim dedik. Ben de frozen söyledim.
Ha, evet, güzel işte.
Bir de tarçınlı kek. Bekliyoruz işte gelmesini.
Evet, birazdan gelmesini bekliyoruz.
Hava bir hayli sıcak. 43 derece var. Yanıyoruz.
Aynen, bayağı sıcak olunca.
Çok sıcak gerçekten.
Ben de acaba dedim hani saçlarımı toplasam mı dedim. Ondan sonra vazgeçtim. Böyle salık daha güzel duruyor dedim. Bazen at kuyruk sevmiyorum çünkü. O yüzden salayım dedim.
Bir de şey var. Sizi okulda Türk kahvesi yapmıştınız. Aklıma geldi benim. Nasıl bir şeydi o? O günü anlatsana bize. Okulda Türk kahvesi ilginç böyle.
Ben onu, ben onu,
Teneffüste mi oluyor artık bilemedim.
ben onu birazdan anlatacağım.
Nasıl gerçekleşti o malzeme, ekipman, cezve falan bir şeyler?
Ya bak, ya bak
Nasıl yaptınız?
<laughs> şey oldu işte. Benim bir tane arkadaşım vardı. Ondan sonra ben ona dedim yarın kahve yapsak dedim ama hani şakasına dedim. Ciddiye alacağını da bilmiyordum. Ondan sonra kız şey dedi, ben yarın kahve makinem var dedi. Anneme söyleyeyim onu getireyim falan dedi. Ondan sonra şaşırdım ya.
Öğle arası uzun oluyor. O zaman yapıyorsunuz herhalde. Elektrikli şeyle, cezveyle mi?
Ya bir de kimse görmedi. Aynen elektrik cezveyle.
Evet, cezveyle. Herkes fincanını getiriyor evde o şekil mi?
Kimse görmedi yani. Ondan sonra şey sınıftan işte beş altı kişi bulduk bizim arkadaş grubumuz.
Bir anı olarak kalmış işte.
Evet, onlarla birlikte hani kahve pişirdik. Ha, güzel oldu.
Güzel oldu mu bari şöyle telvenin okkalı oldu mu?
Güzel oldu bence. Aynen, bayağı güzel oldu.